Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl ya Stu ile bir can kalınır mağara arasında göstereceğim. Max bir Stu lazım. Zaten max olması en önemli şey. Ben bu skinini almak istiyorum. Öyle yapacağım. Ben öyle yapmak istiyorum ama sizde gerçek Brawl'da da olur. Şöyle ilk başta biraz hızlı gitmek için tamam. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 420 canınız kalana kadar burada bekliyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. 3420 canınız olacak. Bakın. Ha, 3004 bakın. Şu anda böyle yapıp tamam, gittik buraya. Bakın şu anda canım bir kalacak. Ve canım bir. İnanmıyorum, mağara arasında. Değişik bir şekilde Stu'yla bir can kaldık arkadaşlar. Max bir Stu'nuz varsa bunu siz de yapabilirsiniz. Ben bir tek yapamıyorum yani. Herkes yapabilir ama Max Stu lazım bu kadar yani. Şu anda çok güzel. Stu bir canlı Stu yani. He. Nasıl bir can oldu ya? Kendim keşfettim az önce. Zaten maçta da Rosa bana vurdu. Nos'ta. Ay gerçekte. Bir canım kaldı lan. Bir bir. Sonra falan filan işte. Değişik yani. Hatta tekrar bir can yapayım. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda böyle. Bir dakika, yanlışlıkla vurdum. 3474'e gelecek. Evet. Vuracak ve sizin 2001 canınız olduğunda, yani açıkçası bir canınız kalacak. Şöyle. Piu. It's not good. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir canımız kaldı. Leon'la da 32 can kalma şeyini göstermemi istiyorsanız videoya like atın. Hoşçakalın. Bye. Bye. <laughs> Oy. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye diyorum. Yani bye bye.